Sevgili jüri, bu hafta acaba en aşık ödülü kime gidiyor?
Ben gene Eser diyorum.
Öyle mi?
Evet.
Sebep Güler Hanım?
Halen Eser belli diyor, direniyor, halen direniyor. Gerçi hani oradaki ço- hepsi de seviyor. Adnan'ı da içinde kaldık da. Ama yine de Eser diyor. Çok üzüldü o. Çok üzüldükçe biz de üzüldük. Görüyoruz her şeyi Seda Hanım.
Tamam, Güler Hanım'ın oyu Eser'e. Devam edelim.
Murat diyorum ben. Kesinlikle Murat. Çünkü e, inanılmaz pozitif, hep alttan alıyor, tevazu sahibi, çok telo- toleranslı bir bey. O yüzden ben çok aşık olduğu için bunları göz ardı ettiğini düşünüyorum. O yüzden benim e, kararım Murat.
Peki en aşık Eser ve Murat birer oyu var. Devam edelim jürinin oylarıyla.
Ben Eser arkadaşımızı söylüyorum. Ee, yani her zaman çok romantik bir arkadaşımız. Kelimeleriyle, cümleleriyle, bakışlarıyla karşındaki e, kız arkadaşına gerçekten aşık olduğunu belli ediyor.
Peki anladım. Devam edelim efendim. Eser iki, Murat bir.
Ben de e, Eser'in e, bayağı duygulu olduğuna <laughs> inanıyorum ve onda karar kıldım. Çok duygulu, yapısal olarak da duygularını çok derin ve yoğun yaşıyor. Umarım hayatına en doğru kişiyi alır da bu duygularını doğru kişide yaşar. Kendisine bu yönde temennide bulunuyorum.
Ayşe Hanım, bu sözlerinizden doğru kişi derken sanki Cansel'i çok onaylamıyorsunuz gibi bir şey sezdim.
Yok, bu konu Cansel olur veya bir başkası olur ama yapısal olarak e, Eser Bey'in ben çok derin duygulara sahip olduğunu düşünüyorum. Yani aşık olduğu kadını inanılmaz derecede yüreğinde sahipleniyor ve ona çok derin duygular besliyor. Bu ona aşık olduğu kişiye ait bir şey. Yani şanslı bir kadın oluyor tabii ki aşık olduğu kadın.
Peki o zaman üçe bir oldu efendim ve devam edelim son jüri üyemizin oyuyla.
Ben kesinlikle Adnan diyorum. Çünkü her zaman evdeki diğer kişiler biraz daha stratejiyle ilerlerken Adnan'ın daha çok duygularıyla ilerlediğini görüyorum. Mesela bu haftaki olaylarda da Ceyda'ya karşı bu pasta olayında olsun, normal bir insan karşısındaki insanın bu hareketlerine sinirlenebilirdi ama ben Adnan'da biraz üzüntüyü görüyorum. Ve bu beni daha çok duygularıyla, duygularını ön planda tutarak hareket ettiğini düşündürtüyor. O yüzden e, en aşık insanın Adnan olduğunu düşünüyorum.
Benim bir karşı çıkışım var buna dair. Çünkü Eser'le ilgili de şunu düşünüyorum. Eser çok e, romantik bir karakter.
Bana e, biraz sanki e, Cansel'e karşı koşullandı gibi geliyor. Yani Cansel'i sevmeye kendini koşullandırdı ve zaten
Yani Cansel'e değil de aşka mı aşık?
gibi denebilir, evet. Yani karşısına başka birisi çıksaydı da ona da inanılmaz aşık olacaktı. Bu da biraz samimiyetini düşürüyor gibi geliyor bana.
Peki jüri, jüriyle konuşturmuyoruz aslında yarışmacılarımızı ama Eser'e ben sorayım. Eser, böyle bir şey var mı? Aşka mı aşıksın, Cansel'e mi?
Bu nasıl bir soru yani, anlamadım.
Aşık olmayı mı seviyorsun? Karşında kim olursa olsun bu kadar verici ve romantik olur musun? Yoksa seni bu kadar iki hafta üst üste haftanın aşığı yapan duygular Cansel'e mi karşı sadece?
Beni zaten aşka inandıran şey Cansel. Yani Cansel'siz aşkı şey yapamam.
İşte bunlar
So,
biraz fazla e, abartmak gibi geliyor diyeceğim ama yani hani sanki Eser karşısına kim çıksa zaten aynı böyle olup şiirler yazacakmış ve böyle konuşacakmış gibi bir düşünceye sahibim ben.
benim için um,
Size öyle gelmiş.
yes,
Hayır hayır, Eser seviyor, Cansel de seviyor.
Tüh. Evet.
İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz yani.
Neyse, neticeye geliyoruz. Yine üç oyla Eser haftanın aşığı. Yalnız Eser'cim ödülünü almaya gitmeden önce bak Cansel'e şöyle bir şey gelmiş, okumak istiyorum. Burada üç adayla ilgili de görüş var. Ee, yine izleyicilerimizin mesajlarından. Hadi Cansel çıkar yüzüğü ama şunu da bil, sen o yanındakilere uymaya devam edersen kaybeden sen olacaksın demiş Zerrin. Murat için, ki o da haftanın aşığı kategorisinde bir oy aldı. Murat abi lütfen Mehtap'la barışın, mehmur istiyoruz, sizi izleyince mutlu oluyoruz diyen var. Ve Adnan için, Adnan bak bu ilginç. Bence Nur'la daha çok mutlu olursun ve daha çok yakışırsınız diyor Eda Nur Hanım. Evet, üç en aşık kategorisindeki adayımıza da bu yorumları söyledikten sonra Eser'i yollayalım efendim ödülünü almaya.
uh, bir şey söylemek istiyorum. Um, bu sizin söylediğiniz yorum çok içten dokundu bana. And uh, o kadının Cansel olduğuna inanıyorum.
Eser'cim biz inanıyoruz canım benim. Arkadaşımız inanmıyor değil de hani can, romantik olduğun için birazcık ondan dedi. Yoksa ikiniz de birbirinizi sev inanıyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet, Eser gelirken içeri ben burada e, Ceyda'nın yalnız olduğunu düşünen Ebru'nun yüreğine biraz su serpmek istiyorum. Bak Meryem Sayar ne yazmış Ceyda'ya Ebru'cum. Canım her zaman yanındayız. Her ne olursa olsun seni seven kocaman bir ailen var, unutma. Eşi parayı her zaman bulursun ama anne baba yeri asla doldurulmaz. Ailenin ve kalbinin sesini dinle, o sana doğru yolu gösterir demiş. Ceyda'cığım bunu da sana Meryem Sayar söylüyor.
Teşekkür ederim.
Bak hani evin içinde anlaşmazlıkların oluyor. İşte iki sevgili küsüp barışırsınız. Ama bak seni yüz binlerce seven, takip eden insan var. Bak buradaki Ebru gibi. O senden daha çok gözyaşı döktü bu akşam.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.